Merhaba, bugün okul öncesi çocukların ekran kullanımı ve e, bunun getirdiği riskleri konuşacağız. Elimizdeki temel kaynak, baş öğretmen ve okul öncesi öğretmeni Funda Özdemir'in Okul Öncesi Çocuklarda Ekran Bağımlılığı üç başlıklı yazısındaki bir bölüm. Amacımız Funda Özdemir'in deneyimlerinden yola çıkarak ebeveyn kontrolünün önemini ve hani gözden kaçabilen tehlikeleri anlamak. Özellikle Funda Özdemir'in paylaştığı çok çarpıcı bir öğrenci anısıyla başlayacağız. Hadi o zaman Funda Özdemir'in bu deneyimine ve çıkarımlarına biraz daha yakından bakalım. Funda Özdemir yazısında yıllar önce veli toplantılarında hep söylediği bir şeyi hatırlatıyor. İnternet kullanımı olduğunda inisiyatifin, yani kontrolün kesinlikle ve tamamen ebeveynde olması gerektiğini vurgulamış hep. Ve bu prensibin ne kadar önemli olduğunu gösteren şey çok çarpıcı bir olay yaşamış. Sınıfındaki o cıvıl cıvıl neşeli, herkesle iyi anlaşan bir öğrencisi bir süre sonra bayağı değişmiş. Yani içine kapanmış, arkadaşlarına karşı böyle e, beklenmedik şekilde hırçınlaşmış. Tabii Funda öğretmen endişeleniyor ve hemen aileyle konuşuyor. Aile diyor ki evde hiçbir sorun yok, yani gayet huzurlu, mutlu bir ortamımız var. Tek çocuk olduğu için hani canı sıkılmasın diye tableti veriyoruz sık sık. Ama diyorlar ki Funda öğretmenin uyarılarını dikkate aldık, güvenlik kontrollerini yaptık, yasaklı sitelere falan girmiyor çocuk, eminiz yani. İşte tam burası ilginçleşiyor. Funda Özdemir ısrar edince aile diyor ki tamam bir bakalım, sadece izin verdiğimiz uygulamalar değil de hani genel olarak neye maruz kalıyor bu çocuk? Sonuç çok şaşırtıcı. Meğerse çocuk babası akşam işten gelip dinlenirken kanepede uzandığında babasının şifresiz telefonunu gizlice alıp babasının daha önce izlediği korku filmlerini tekrar tekrar izlemiş. Kimsenin haberi yok. Neyse ki fark ediliyor durum, aile ve öğretmenin ortak çabasıyla çocuk kısa sürede eski haline, o neşeli haline dönmüş.
Evet, bu anekdotta asıl dikkat çekici olan şey tehlikenin ne kadar hani sinsi ve beklenmedik yerden gelebileceği. Yani aile bir cihazda, tablette mesela kontrolleri sağlamış olabilir. Ama Funda Özdemir'in bu örneği bize şunu gösteriyor. Başka bir ebeveynin şifresiz telefonu gibi ilk anda akla gelmeyen erişim noktaları çocuklar için ciddi riskler taşıyabiliyor. Bu olay Özdemir'in o güçlü vurgusunu kanıtlıyor adeta. İnternet, anahtarı sadece sizin elinizde olan, kapıları sonsuzluğa açılan dev bir yapı gibi. Hangi kapıyı açacağınız tamamen sizin kararınız. Yani bilgiye, eğitime açılan iyi kapılar var ama farkında olmadan çocuğu zararlı, yaşına uygun olmayan içeriklere açılan kapılardan da içeri sokabilirsiniz. Üstelik Funda Özdemir'in işaret ettiği tek risk bu da değil, onu da eklemek lazım.
Bir diğer önemli uyarısı da şu. Bazen tamamen masum görünen, hani çocuklar için tasarlanmış oyun ya da çizgi film uygulamaları var ya, işte onların içinde bile araya giren reklamlar yoluyla çocuklar akla hayale gelmeyecek kötü içeriklere maruz kalabiliyor. Bu da gösteriyor ki ebeveyn kontrolü sadece bilinen tehlikeli siteleri engellemek değil, uygulamaların içindeki reklamlar gibi o görünmez katmanları, platformların çalışma şeklini de anlamayı, denetlemeyi gerektiriyor. Yani kontrol çok daha em, katmanlı bir dikkat istiyor aslında.
Bu durum aslında güvenli içerik kavramını bile sorgulatıyor insanı. Yani bir ebeveyn çocuğuna yaşına uygun bir çizgi film açsa bile aradaki bir reklamla bütün o güvenlik çabası boşa gidebilir mi yani? Funda Özdemir'in deneyimi bunu mu anlatıyor bize?
Kesinlikle bunu anlatıyor. Tam olarak bu. Funda Özdemir'in başöğretmen olarak birikimiyle vardığı sonuç bu işte. Kontrol sadece başta içeriği seçmek değil, çocuğun o dijital ortamla kurduğu tüm etkileşimi. Yani maruz kaldığı reklamlar, başka kullanıcılarla olası etkileşimler, farklı cihazlara erişim, her detayı sürekli gözlemlemek ve yönetmek demek. İşte bu yüzden sorumluluğu bu kadar net bir şekilde ebeveynlere yüklüyor. Bu ım, hafife alınacak bir sorumluluk değil tabii.
Peki Funda Özdemir'in bu deneyimi ve bu net tavrı sizin, yani bizi dinleyenlerin çevrenizdeki küçük çocukların ekran kullanımı hakkındaki düşüncelerinizi nasıl etkiliyor? Belki de şimdiye kadar güvenli sandığınız bazı durumların aslında hani gözden kaçırdığınız riskler taşıdığını fark ettiniz. Bu anlatılanlar kendi önlemlerinizi bir daha düşünmeniz için bir işaret olabilir mi acaba?
Funda Özdemir'in yaklaşımı çok net, kontrol kapsamlı olmalı. Sadece belirli siteleri, uygulamaları engellemekle olmuyor. Bütün cihazlar, ebeveynlerin kendi telefonları, tabletleri dahil ve tüm içerik türleri, özellikle o masum görünen uygulamalardaki reklamlar gibi gizli tehlikeler hesaba katılmalı. Özdemir'in mesajı açık. Bu dijital kapıların anahtarı sizde ve hangi kapının açılacağını sorumluluğu da sizde.
Özetlersek, başöğretmen Funda Özdemir'in tecrübesinden çıkardığımız en önemli ders şu: okul öncesi dönemdeki çocukların dijital dünyada güvende kalması için ebeveynlerin son derece dikkatli, bilinçli ve her detayı kapsayan bir kontrol mekanizması kurması şart. Riskler her zaman ilk bakışta göründüğü kadar basit olmayabilir. En beklenmedik anlarda, en beklenmedik yerlerden çıkabilir.
Tam bu noktada size üzerinde biraz kafa yorabileceğiniz son bir soru bırakalım o zaman.
Funda Özdemir'in vurgusu çok net bir şekilde ebeveyn kontrolü ve sorumluluğu üzerine, bu da genelde evin içindeki denetimi akla getiriyor. Ancak günümüz dünyasında ekranlar sadece evde değil ki, parkta başka çocukların elinde, restoranda oyalanması için verilen telefonlarda, akraba ziyaretlerinde, hatta kreşlerde bile var. Hal böyleyken Funda Özdemir'in işaret ettiği bu kapsamlı ve tutarlı koruyucu dijital ortam ilkesi, evin fiziksel sınırları aşıldığında ne kadar sürdürülebilir? Okul öncesi bir çocuğu bu kadar yaygınlaşmış ekran maruziyetinden gerçekten tutarlı bir şekilde korumak pratikte nasıl mümkün olabilir? İşte bu belki de modern ebeveynliğin en zorlu sorularından biri.